Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün, bu arada hastayım, affedersiniz. Bugün sizlerle birlikte eski videolarımı izleyeceğiz. Evet, eski. Bu bir yıl önce olduğuna bakmayın. Yani <laughs> çok eski bir video gibi olacak. Bu arada 12.000 izlenmiş. <laughs> Neyse, bir dakika şöyle daha iyi olması için başlatıyorum. Hadi bakalım.
Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle oynuyoruz.
Ses çok kısık.
Şöyle geçelim. Ay, ses çok açık. Kapatayım.
Oyun sesi.
Tamam, şimdi görünmez moda oynayacağız. Hemen girelim.
Bu arada bu oyunun daha fazla gelmesini istiyorsanız, yani böyle aman oyunun diyorum. Ay konuşamıyorum. Böyle eski videolarımı daha çok izlememi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani ya da bir en son bir like sayısı belirleyelim. Oradan yapabilirsiniz ama ben şimdi videoyu devam ettireyim. Yani like sayısında kaç olursa o zaman geri gelir.
Hadi ama bit. Çok uzun. 7, 6, 5 hadi. Tamamdır, girdik.
Heh.
Geç, geç, geç. Tamam. Şuraya gitme.
Böyle hızlandırıyorum.
Continue. Bir de ben şuraya gitmek istiyorum. Şunu dinlemeyeceğim. Evime gideceğim.
Hı.
Evime değil de şu arabaya gideceğim. Arabadan komşumu donduracağım. Açın.
Donduracağım.
Kapan.
Kapan.
Bir dakika. Anlaşıldı, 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 anlaşıldı. Ve anlaşıldı. <laughs>
Anlaşıldı, anlaşıldı, anlaşıldı ve anlaşıldı.
Aa, kamera artık eğilebiliyormuş. <laughs> Böyle olur işte.
Hihihi.
Şöyle. <laughs>
Ya hihihi ne ya? Hihihi. Hihihi.
Ben bunu sabaha kadar böyle bayıltırım. Neyse. Bir komşumun evine girelim bakalım. Şöyle şuraya çık. Şunu şuradan çatıma çıkmak istiyorum ben. Çatıma çıkacağım. Ama çatıma çıkabilmek için ilk önce bir direkt benim yine çatıma çıkmam lazım. Sona kadar çıkabilmem lazım. Çatıma çıkacağım. Evet, git git.
Hadi hızlı. Hızlandırıyorum.
Hızlı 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 hızlı.
Bu arada bunu böyle hem çok uzun süre sürmeyen hem de nasıl desem hem de böyle en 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 eskilerden değil de en baştan, yani en az eskilerden mi desem, en eski <laughs> yenilerden, eskilerin içinden en yenilerden seçmeye çalıştığım için 2 saat canım çıktı.
Şöyle koş. Şuralarda falan elma var. Ama ben bir şey deneyeceğim. Şuraya değil de şuraya çıkabilirim o. Ya ben oraya bir kere bir yere çıkmıştım. Ama video çekmiyordum. Neyse olsun, komşumuzun evine geçelim biz.
Şöyle kutuyu koy. Ama hangisinin görevini yapacağına bakacağım ilk bir. Peter'inkisini yapsam Bayan Agatha'nınkisini. Size Peter'inkisini göstereceğim arkadaşlar. Buraya zıplıyorsunuz, tamam mı? Şimdi ondan sonra ilerliyorsunuz. Bayan Agatha'yı yaptık çünkü. İlerliyoruz. Burada bir tane şifre var. 512. Bu hiç değişmiyor arkadaşlar. Direkt 512 diye hemen girseniz her gün bu oluyor. Değişmedikçe sürede. 512 her zaman doğru oluyor. 5, 12.
5, 12.
Şöyle açıldı.
Neden 5, 12 dedim de 512 demedim ya da 5, 1, 2.
Buradan arkadaşlar bunu almanın kolay bir yolu var. Eğer size zor mu geldi, yapamadınız, bir kere daha yapın, size yenisi geliyor. Yani şöyle kolayca yaptım.
Bravo.
Şimdi fidyemizi alıyoruz. Şimdi koşa koşa buradan
Bu arada bu oyundan ben tekrar çekebilirim. Çekerim hatta. Ama ne zaman çekerim bilmiyorum.
Peter'imize gidiyoruz. Peter amca. Peter amcamız zaten hemen yakında. Şuradan atla kısaltımını yapalım. Kısaltalım. Al Peter amca. Buraları atlayabilirsiniz siz. Sonra içeriye giriyoruz. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Koşuyoruz buradan.
Hı.
Koş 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 koş. Bunu böyle açıyoruz.
Ay reklam.
Koş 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 koş.
Evet, devam edelim.
Bunu böyle açıyoruz. Sonra bunu buradan sinemaya atlayalım.
Açıyoruz şüpheli.
Gübre alabileceğimizi buluyor. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz.
Koparıyoruz yanlış. O da yanlış.
Hızlı hızlı koşuyoruz.
Kesiyoruz yanlış.
Şimdi arkadaşlar buradan buraya atlıyoruz.
<laughs> Allah'ım konuşmuyorum.
Buradan buraya atlıyoruz.
Kesiyoruz yanlış. Açıyoruz doğru.
Buradan koşarak koşarak şu yeri açacağız. Bakın şu alma şeyi var ya, tam orada bir ev var. Şunu gösteriyorum ekranda.
Sinirlendim herhalde.
Tam oraya gideceğiz. Şöyle hemen gidelim hazır. Hızlı hızlı. Bunu buradan alalım.
<laughs>
Şimdi zıplayalım.
Alalım. Acaba burada Duck Riddle, aman Duck Riddle'dı değil mi?
Şuradan geç.
Evet, Duck Riddle nerede?
Alsana kart işte. Ha, al kart. Kartı görmüyor musun <laughs> abi?
Sinirlendim.
Kartımı görmüyor ya. Tamam gidiyoruz. İçeriye gireceğiz. Koşuyoruz buradan.
Hı.
Buradan buraya atlıyoruz. Böyle.
Atlıyoruz.
Ondan sonra bu kapıyı açıyoruz arkadaşlar. Bu arada Dark Riddle izlendi diye ben Dark Riddle çekiyorum.
Açıyoruz.
İzlenmeseydi çekmeyecektim.
Evet, tam da hiç çekmeyecek.
Bakın buralar kapalı ya. Orada bir tane ne bileyim ismi neydi o?
Ama ben yani şu anda çekmem.
Mıknatıs var.
İzlenmezse.
Mıknatısı alacağız ve şuradaki ağırı açacağız arkadaşlar.
Ya da izlenmezse yapayım ki yani.
Ağırı açtıktan sonra da
Demek ki beğenilmiyor. Beğenilmezse de hem belki beni izleyenler üzülebilir.
bir dakika. Ağırı açtıktan sonra orada metal kapı var sanırım yani.
Hem benim de emeğim boşa gider.
İşte onun alabileceği kapı var.
Sevinmezse.
İşte o da onu çekiyor herhalde mıknatıs.
Yani normal.
Heh, tamam yaptık gördüğünüz gibi.
Gübre.
Vallahi çok güzel.
Oh Allah oh.
Beğenmiş. Ben bunu ilk başta levyeyle açabiliriz orayı üstü diye düşünüyordum.
10 artı 10 ev.
Ondan sonra oradan düşeriz düşeriz diye düşünüyordum.
Ama tabii tavuk, tabii böcekler için 10 artı 10 ev.
Ben bir şey deneyeceğim bu arada. <laughs> Komşumda. Yani Peter'de bir şey deneyeceğim.
Peter.
Peter'in şurada bir su yeri var. O suyu alacağım ve şuraya şuradan bakayım balık tutabilecek miyim? Balık tutmayı deniyoruz arkadaşlar. Bakayım olta çalışıyor mu? Yok be, çalışmıyormuş. Bozuk.
Bozuk.
Bozuk olta. Yok, burada yapılmıyor. Peter'e idare edeceğiz herhalde.
Arapçayı sokmuşum burada.
Unuttum bunu. Şehrin eteklerinin çiftlerinde ne olduğunu kontrol edin. Ettim. Şimdi burada çok hızlı bir şekilde koşuyorsunuz arkadaşlar. Oklar var. Okları takip edin. Okları takip etmezseniz büyük ihtimalle orada sıkışırsınız gittiğiniz yerde.
İlk başta oklar dediğinde moklar dedi sandım.
Sıkıştırırlar. Şimdi buradan bir yerden önünüze çıkacaklar. Oyun bunu. Lütfen bunları yapmazsınız. Sizi kabul etmez. Allah. Az kalsın yakalayacaklardı. Şimdi buradan komşumuzun evine gidiyoruz. Ki onlar komşumuzun evine girsinler. Tamam. Diyoruz, yengeç tabancasını bulun diyor. Tahmin edin. Asla ama asla komşumuzu bu kullanmıyoruz.
Hı.
Burada görüyor musunuz anahtar? Şimdi buradan kutu alıyoruz arkadaşlar.
Mesela açacağım.
Ondan sonra önden veya arkadan bir yerden kırın. Tamam. Olmadı. Nerede?
Olmadı sinir.
Kutuyu yok ettik arkadaşlar.
Kutuyu yok ettik arkadaşlar. Başarı, gurur, çaresizlik.
Gel bakayım. Ya bu niye kırmıyor?
Ya bu niye kırmıyor?
Elma alacağım ben.
Sinirlik, sinirlilik belirtisi.
Kutuyla kıramıyorum. Şunu alsam. Yok, elma alayım. Gel elmacık. Koş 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 koş.
Elmacık.
Tamamdır.
Tamamdır.
Ya bu niye olmuyor? Kırılmadı bir. Şu yandan kırayım.
Ya bu niye olmuyor? <laughs> Ya bu niye olmuyor?
Heh.
Sinirlilik.
Ya o taraftan alamam.
Ya çok şey anlatıyor ya demek.
Bu taraftan alabilirim. Gel. Gel. Dur yapacağım. Dur bitmedi.
Dur yapacağım sinir.
Gel.
Ben bile sinir oldum şu an burada.
Uzaktan atacağım. Uzaktan atınca iyi oluyor.
Hadi kır artık.
Şuradan at. Şuradan şöyle.
Kır.
Heh, tamam.
Oh be.
Gel sen anahtar.
Bütün Türkiye rahatladı.
Bulduk yengeç anahtarımızı. Aldık sonunda. Buradan koşuyoruz arkadaşlar. Bu kapıyı açalım. Hemen.
Selam.
Anahtarımız zaten burada belli oluyor arkadaşlar. Burada bize bunu belli ediyor zaten.
Bak kırdım, beni niye görmedi?
Asıl en zor yere geldik şimdi arkadaşlar.
Ha. Bu oyunda şey vardı.
Aç evine geri dön diyor gördüm.
Görünmez olmak vardı. Yani sizi görememe bir modu vardı. Sizi göremiyordu Dark Riddle. Şimdi hatırladım. Başka modlar da vardı.
Sıkamıyoruz ama.
Çizemiyorum. Çünkü çekimi şeymiş, çekilmiyormuş. Buraya geldiğimizde buraya geçiyor.
Bakalım.
Buraları atlayalım. Burada arkadaşlar böyle yapılıyor. Çıksam. Alo.
Alo.
Ama ben şimdi oynamaya devam etmek istiyordum. Ama şimdi burada bir şeylerden kazanmak istiyorum. Ödül kazanmak istiyorum.
Bir şeylerden kazanmak istiyorum.
Burada bir şey mi var? Sen oraya nasıl çıktın Allah aşkına?
Daha ne var? Gelin artık. İçeri girme.
Evin içinde geldi. Şimdi sıra sende.
İçeri.
Aferin.
Bu kadar zorlayacağını düşünmemiştim.
Sen neden geldin ki?
Sen neden geldin ki üstünde gelirse?
Şuraya falan geliyor en son. Allah, krallar gelmeye başladı.
Krallar.
Şimdi bittik. Sen orada ne yapıyorsun bir kere?
Şimdi bittik, evet haklı.
Neyse. Allah.
Aa, o. Senin
Bunlar şimdi çok zor. Anam tam dibimdeymiş.
onun orada ne işi var ama cidden.
Ölmüyor.
Ölmüyor. <laughs> Endişe. Ama harbi ölmüyor. Orada bir şey var bak gör.
Ya arkadaşlar ben bu oyunu yapmayacağım. Menüden
Sinirlendi. Stres oldum.
ayarlardan yapacağım. Geri gidiyorum. Hızlıca. Hadi ama.
Hadi ama sinir.
Yaklaşık bir dakika saniye verdi. Hızlı. 17, 16, hadi 15, 14, 13, 12, 11.
Hadi be artık açıl.
Azıcık hızlı say bari.
Hay Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 diye sayıyorsun sen.
Gerçekten azıcık hızlı say.
Hızlı hızlı say yaz. 2, 1. Ha. Şöyle hızlı say.
Gerçekten reklamlar çok yavaş sayıyor.
Tamamdır. Hadi hadi hadi. Kapat hayır, teşekkürler. Diğeri nerede saklanıyor öğrenin yazıyor ama biz bunu yapmayacağız. Ben bir Bayan Agatha'nın yerine bakmak istiyorum. Agatha'ya planlarımı vermeyeceğim. Bir dakika.
Zaten nasıl vereceğini bilmiyordum ki.
Şu kediye bir şey atınca bir şey oluyor mu merak ettim.
Tamam. Nerede?
Atamadım ki. Kediye daha atamadım. Çarpıyor mu? Bir şey oluyor mu? Mırlıyor mu? Camı kırdım.
Evet.
Tam üstünde bak. Şu an çok iyi. Hiçbir şey olmuyor. <laughs> Top uçuyor.
Sekiyor top.
Bayan Agatha bir kere de şöyle bir şu sandalyende yatma, bir evine gir. Şuraya otur. Ne bileyim üst katta otur.
Haklı. Evet.
Şuraya otur.
Evet.
Burası yok değil mi? Arkadaşlar yok kesinlikle burası.
Evet yok orası.
Buralara gir, et. Buralarda bir şeyler koy.
Bomboş.
Minnacık.
Ayrıca her yerde bunlar ne? Bunları şuraya koysana. Bayan Agata'cığım yani. Azıcık çok dağınıksın, yalan değil. Dağınıksın biraz.
Biraz şüpheli.
Al şunu şunun üstüne koy. Şuraya sokamadım. Düşme düşme düşme. Oraya inmeyi nasıl başardın? Neyse şunları yere atma bak. Al bunu. Şunun üstüne at bak. Çocuk. Aman, kedi oynasın. Bu arada burası ne var acaba? Alttan bakalım, belki cam vardır. Yok be, hiçbir cam yok. Merdiven altı direkt. Koş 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 koş. Şurayı aç. Tamam. Bayan Agata'ya da gideceğim. Bayan Agata'yı almak istiyorum. Bayan Agata'yla eğleneceğim. Bayan Agata'yı şaşırıyor ya Al.
Ha, biliyor muymuşum vermeyi?
Bayan Agata'nın evini iyice böyle eşyalarla dolduracağım. Hemen alalım bunu. Bunu nereye koyacağım diye sorarsın. Şimdi ben sana daha demin oyuncak vermedim. Oyuncağı yuttun mu? Ne yaptın kedi? Yuttu herhalde. Otomatikman geri ışınlanmış. Şunu şuraya koy. Bayan Agata'nın evini iyice boşaltacağım. Bayan Agata'yı evine getirmeyeceğim ama. Bayan Agata'nın evini boşaltmayacağım ama boşaltabilirim de. Boşaltırım büyük ihtimalle. Şimdi Bayan Agata'yı almaya gidiyoruz arkadaşlar. İstiyorum. Gidiyoruz şu anda. Yani şu taraftan gidip de buradan giderseniz bakın. Göstereyim ben. Böyle direkt giderseniz burada Bayan Agata sizi karşılamaz. Burada Bayan Agata olmaz.
Evet.
Bu kameradan da gördü komşum benim. Olsun neyse. Şuraya çık. Aç kapıyı. Bunu da aç. Al bunu.
Biraz ilerleteceğim.
Bu taraftan mı geleyim, bu taraftan mı? Bu taraftan. Zor geldi.
Hı. Yine burada biraz ilerledi.
Bir şey diyeceğim. Bunu hemen koyup da böyle hızlı bir şekilde gitsek ne olur?
Videoyu başlatırken. En son böldüm.
Anam.
Agata'yı eve götür.
Ah gördüm. Gel Bayan Agata. Aldık seni. Şimdi evimize götürüyoruz. Elimizde sen olmadan senin evin önüne gideceğiz. Büyük ihtimalle.
Mesela Dark Riddle niye Bayan Agata'yı görmüyor?
Ama gitmeyeceğim.
Tamam, beni görmeyebilir ama Bayan Agata'yı görüyor.
Eve götürüyorum. Peter amcanın evine de götüreceğim. Kendi evine. Bak burada sandığım var. Dur seni şuraya bir koyayım ben. Daha ay düşme düşme. Gel. Heh. Sakin ol düşme. Dur bak düşme düşme. Neyse sen orada kal bir iki dakika. Orada sandığım var. Şimdi alayım seni. Oturalım falan var. Buraya seni bırakabilirim. Burada oyun konsolu oynarsın. Bak düşme düşme. Seni ben niye bırak? Atıyorum bak. Heh, şöyle bu şekilde oyun oynayabilirsin. Gerçekten oyun oynuyormuşsun gibi gözüküyorsun. Buraya seni koyabilirim. Böyle televizyon izlersin ama televizyona yapışmazsın tabii. Burada da bir yerim var benim, depom gibi. Gereksiz eşyalarımı buraya koyayım. İstersen seni çatıya da çıkarabilirim. Ha, burası benim nasıl yerim? Burada sen kalırsın. Böyle burada futbol falan oynarsın da düşme be. Gözünü seveyim. Şuradan seni de atacağım. Şimdi şunun üstünde nasıl kalıyormuş. Hop. Ya nasıl döndün ya? Üstüne atladık ama nasıl döndün? Gel bir kere daha atayım. Hem canım sıkılmaz. Şunu atlayayım. Üstüne atayım en iyisi. Bir ondan önce şu bir gezdireyim yani. Bir nefes alsın evde. İçeriye girip. Heh. Bak ne olmuştu normal dur. Heh. Böyleydi. Şimdi seni atıyorum. Tam şuraya direğin oraya attım. Direğe çarptı.
Nasılsın? Peter'imi gezdirmemi ister misin sana? Böyle Peter'in de. Neyse ben bu görevi tamamlayacağım.
Hı.
Heh, getirdim evine. Heh, hadi. <laughs> Sen evin önündeyim. Ne diyor? Bunu kapatalım ya. Biliyorum zaten. Tabii ki de bazı kafa, kol, yani pati.
Hadi artık.
Bak onu da oraya koymuşsun bekçi gibi. Komşu yalnız kedin oradan düşer ha.
Bekçi gibi.
Kedin biraz saldırıyor bize. Ben bunu... Bu arada gördüğünüz gibi yine burası 512 oluyor. Buradan atlıyoruz. Ay. Buradan da. Hızlı koşalım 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 koşalım. Ya ben hakikaten ya sen yapsana şunu. Ya Peter sen yapsana. Biz burada oyunda küçücük çocuğuz. Biz niye yapıyoruz ya? Oldu mu?
Oldu.
Şimdi şey çipi gerek. Hafıza çipi. Hafıza çipi. Koş koş koş. Hafıza çipi. Hafıza çipi. Düşme. Hafıza çipi. Acaba şunu algılar mı? Ver bakayım. Bu ne ki acaba? Bu ne? Ya bir şey diyeceğim. Bu dönüyormuş gibi oluyor mu? Dönmüyor. Neden? Aa, <laughs> komşu. Ve bizim bayan katamız. Ne kadar da komikler. Komşum özellikle. Arkadaşlar kapıya konduk. Aa uçuyoruz. Arkadaşlar bak buldum, uçuyorum. Uçuyorum.
Harbi uçuyor.
Göklerde kartal gibi uçuyorum. Koş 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 koş. Doğru düzgün çık çık çık. Bunu kontrol etmek ister misin? Bunu? Bunu? Bunu arkadaşlar bunu kabul etti. Nasıl ya? Ya bir şey diyeceğim. Bizim kedi olmamız peki neden bu kadar saçma? Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bitti.